Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben HasanEfeNC. Bu video sizlerle birlikte ro ghoul oyunda çok çok iyi bir script göstereceğim. Hemen bir oyunumuza girelim. Ben bu script'i arkadaşlar Flux Exploit'de çalıştıracağım. Siz dilediğiniz exploit'le de çalıştırabilirsiniz. Flux'un da indirmesini veya kullanmasını bilmiyorsanız, eğer sizde de yoksa şöyle hemen açıklamadaki bit.ly.rb uygulamalar linkinden gidip Flux'un videosunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir oyunumuza girelim. Çok güzel bir auto farm script, sınırsız bir şekilde RCN falan filan questleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir girdikten sonra bir injectleyelim. Sonra da arkadaşlar şuradan hemen bir script'i alayım. Script'i injectledikten sonra arkadaşlar şöyle bir tehditler bulun diyebilir injectlerken. Bu bazı exploitler. Bu arada arkadaşlar şöyle sonunda ML varsa buradaki trojan şeylerini dikkate almayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Gözünüzün önünde şunu da yapıyorum zaten. Hala virüs mü diye soranlar oluyor. Artık açıklamaktan yoruldum yani. Şöyle bunları işaretledikten sonra tekrardan injectliyoruz. Hemen bir injectlensin Fluxus. Bakın gördüğünüz gibi hemen injectliyor. Injectledikten sonra arkadaşlar buraya scriptimizi yapıştırıp run diyoruz ve script çalışıyor. Şimdi hemen bir oyunumuza girelim. Değil mi, script çalışmıyormuş falan. <laughs> Hemen bir açılsın script. Gördüğünüz gibi şöyle bir menü açılıyor. Burada main kısmımızda target seçip başlayabiliyoruz. Hemen bir target seçelim. Ben buradan Humans'ı seçeceğim çünkü bu yeni bir hesap yani. Diğerlerine gücümüz yetmez diye düşünüyorum. Start diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi quest de yapıyor arkadaşlar şöyle şuradan. Çünkü ben bunları açmıştım en son videoyu test etmeden önce. Onu unutmuşum. Quest de yapıyor. Eğer quest'i açmazsanız sadece şöyle seçtiğiniz şeyleri farmlar. Şimdi ondan sonra Reputation farmı yapabilirsiniz. Kagune Stage'inizi de bu arada buradan seçebilirsiniz. Ben de sadece bir var şu an. Auto Reputation Cash Out falan bunları da yapabilirsiniz. Boss Farm'da yapabilirsiniz eğer ki level'ınız yetiyorsa. Şimdi Distance arkadaşlar şu şekilde uzaklığınızı belirleyebilirsiniz NPC'den. Daha hızlı öldürmenize falan yarayabilir, isterseniz deneyebilirsiniz. Bu şekilde olan uzaklığınızı belirleyebiliyorsunuz. Bu da bosslarla alakalı TP speed'i ellemeye gerek yok, aynı kalsın. TP hızınızı ayarlıyor bu da. Ondan sonra trainer kısmımızda ne kadar ilerlediğinizi gösteriyor. Sonra misc yerinde de auto add Kagune bu statları otomatik olarak ekliyor. Otomatik olarak ekliyor. Bence gerek yok. Bosslarda da şu E skill'lerini, R skill'lerini, C skill'lerini ve F skill'lerini otomatik olarak kullanmanıza yarıyor arkadaşlar buradakilerden.
Şimdi main yerimize tekrar geldiğimizde burada hangi quest olduğunuzu da gösteriyor. Ne kadar şey kastığınızı gösteriyor. Gördüğünüz gibi cidden acayip iyi bir script yani. Zaten kullanım falan da kısa. Daha da anlatılacak bir şey yok yani. Bu şekilde bunları yaptığınızda Quest Farm'da yapıyor bu arada dediğim gibi. Bu şekilde yani. Ha bir de bunu aynen başlatırsanız arkadaşlar Trainer'da yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyor. Training'inizi de yapabilirsiniz. Bu şekilde kısacası oyundaki her şeyi kasabiliyorsunuz yani otomatik olarak. Bayağı bir script'i kullanan kişi de tanıyorum. Güvenilir bir script, güzel bir script yani dediğim gibi açıklamadan linkine erişebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada eğer ki yapamadığınız bir şey olursa falan filan Discord sunucumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Buradan script falan paylaşabilir. Script paylaşımından scriptler alabilirsiniz. Script isterseniz de script paylaşımından size script atılır. Haberiniz olsun. Bu şekilde yardım falan da alabilirsiniz burada kanallardan diyorum. Bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşçakalın.